Why you still looking at me? Why you yeah? Why you looking at me? Why you
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir promo kodu göstereceğim Roblox'la ilgili. E, şuraya bir yere koyarım. Şuralara bir yere. Şu, tam şuraya bir yere koyarım işte. Hemen başlayalım abi. Şimdi buraya ne yazıyorsunuz? Önemli. Roblox nokta com slash, bakın direkt çıktı. Promo codes yazıyor orada. Basıyorsunuz işte. Yazıyorsunuz. <clears throat> Sonra buraya geliyorsunuz. Ee, ben alta kodu bırakırım veya yorumlara sabitlerim. Oradan bakarsınız. Koydum kodu. Kod ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, kodu unutmuşum. Baktım ben de. Buldum yine. Kodumuz şuraya koyarım arkadaşlar ben tabii şuraya. Kod Toyru Heat Cones iki bin yirmi abi. Tamam mı? Bunu redeem diyorsunuz. Ben kullandığım için olmuyor. Hemen bakalım abi avatara. Girelim avatara. Avatara girdik. Neredeymiş? İşte bu arkadaşlar. Tam bu. Gidelim. Baksın bakayım bir. Aynen abi, böyle değişik bir şey. Yani güzel. Ama böyle sadece şuralar olsaymış daha iyi olurmuş sanki. Hani kulaklık mulaklık var ya, pek olmamış sen bizce ama ben takıyorum. Sevdim açıkçası. Güzel ya. Güzel ya, aynen aynen. Aynen aynen, güzel. Denemeyi unutmayın sakın. Bak dediğim gibi roblox nokta com slash promocodes. Şu slash dediğim şu e, sağda e, klavyenizin sağında şey vardır. E, sayılar vardır. O sekizin üstünde olur büyük ihtimal. Oradan slash'a basarsanız promo codes yazarsınız arkadaşlar. Soruyorlar arada. Yapamıyoruz diye. Yani böyle yapıyorsunuz. Altta verdiğim kodu şey, mesela şuraya koydum ya. Mesela şu, şurada böyle. Buraya şey yapıyorsunuz. Sonra kopyala diyorsunuz. Buraya gelip yapıştır diyorsunuz. Bu kadar. Pek bir şey yok. Bakın. Yine oldu, yine oldu. Ama ben kullandığım için olmuyor. Dediğim gibi yapabilirsiniz. Güzel. Bence güzel yani.
Ee, başka diyeceğim bir şey var mı? Yok galiba. Beni arkadaş eklemek için abi gelin. Pakaras otuz iki diye bir ismim var. Buradan arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana. Ee, ben de artık şey arkadaşlarımın bazılarını çıkarmaya başladım. Çok arkadaşım oldu. yüz doksan iki ne olmuş lan buraya? yüz doksan iki arkadaşım var abi. Bayağı arkadaşım var. O yüzden bayağı sileceğim hepsini falan. Hepsini değil de mesela Atakan'ı silmeyeceğim. Sonra şunu falan silmeyeceğim. Şunu silmeyeceğim mesela. O yüzden bazılarını sileceğim. Beni arkadaş eklemek için de e, gelin arkadaşlık atın. Yorumları da yazın şu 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 hesap benim diye. Bu kadar abi. E, diğerki videoya görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.